Başbakanım, Allah sana yardım etsin. Hızırlar yoldaşın olsun. Her zaman başımızdan eksik etmesin Yüce Allah'ım. Hiçbir kuluna fırsat vermez inşallah Allah'ım.
Amin.
Allah'ım yardımcım olsun. Başbakanım, Allah o Fetullah Gülen'e de fırsat vermesin. Eştiği kuyuya kendini düşürsün Yüce Allah'ım. Allah'ıma sığınıyorum. Allah'ım hiçbir kuluna fırsat vermesin. Seni ağrıtmak, incitmek için. Vatanımıza, milletimize hayırlı bir anan baban nurda yatsın, bir hayırlı bir evlat olaraktan vatanımıza, milletimize hayrın oluyor. Allah'ıma sığınıyorum. Allah'ım hiçbir kuluna sana zarar ziyan vermeye fırsat vermesin. Allah işini rast getirsin. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl, 100 yıl başımdan eksik etmesin Allah'ım. Amanetin Yüce Allah'ıma, Hızırlar yoldaşın olsun.